Evet arkadaşlar, bugün yine bit pazarına gittik ama bu sefer orada değil de evde açılış yapmaya karar verdik. Yani şu şekilde sırayla başlayacağız. İstersen anlatarak başla. Ne kadarı neyi aldık, öyle devam edelim.
Şimdi bu takım kutusu. Küçük basit bir takım kutusu. Sıfır bir ürün. Bunu yirmi beş liraya aldık. yirmi beş liraya değil, yirmi liraya aldık bunu. Ve gayet küçük araba için ya da evde küçük ev işleri için aletlerini koyabileceğin küçük güzel bir çanta yani.
Tamam.
Bu Nerf tabancası. Bunu otuz liraya geldi.
Oku. Şu tarafa koy biraz daha, sana yakın kalsın. Ekrana girmiyor, o yüzden dedim.
Şöyle değil mi?
Hı hı.
otuz liraya aldık bunu.
Onu da bir göster ayrıntılı istersen.
Ondan evet bak şu şekilde. Bu çektikçe döner, sıkar. Döner, sıkar. O şekilde Nerf'ün bir tabancası bu. Güzel bir tabanca. Ben seviyorum bunları, bu modelleri. Ama Nerf'ün değil galiba o. Blackstorm'un iki marka. O Blackstorm da güzel bir marka. Daha tam şeyini, işleyişini denemedim.
Ortalama eşdeğerler birbirlerine.
Evet bak. Böyle yasaklı kelimeler tabunun çakması diyelim. Böyle bir oyun aldık. Zili var, kum saati var. Ondan sonra kartları var. Zarları var içinde. Piyonları var. Hepsi gayet tam takım şeklinde duruyor. Çizimi, ondan sonra üç kelimesi vesairesi hepsi aynı tabu gibi. Gayet güzel bir oyun ve yirmi liraya geldi bize.
Güzeldi.
Ondan sonra şöyle bir çerçeve aldık. Bunu da on liraya aldık. Bu şekilde. Plastik bir çerçeve ama güzel. Yani herhangi bir yerde dekorasyon amaçlı duvarda kullanılabilir.
Kaldırma.
Bu şekilde.
Tamam böyle.
Ondan sonra şu şöyle bir takı kutusu aldık. Bunu herhangi bir yerde bir koleksiyonluk bir şeyde mesela de kullanmayı düşünüyorum. Bir dönüşüm ya da bu yan ürün gibi düşünüyorum bunu. Atıyorum sattığımız bir tespihte ya da bir bıçakta vesairede kullanılabilir. Herhangi bir markasız olduğu için bence gayet kullanışlı ve şey olabilir. yirmi liraya aldık bunu da. Ondan sonra şu ikisi bu kare bir buz kalıbı. Gayet sağlam, sert. İçine su koyduğunda yamuk yamulmayacak.
Büyük kare aynen buzlar elde ediliyor.
Yani bir el boyutunda şöyle. Bu ve aynen.
Ama normal buz şeylerine göre daha büyük olanlardan.
Bu da bir plastik bir top. Buna hava basacak. Yani bu yirmi liraya, bu da beş liraya mı on liraya mı öyle bir şey geldi galiba da büyük ihtimal beş lira olması lazım. Bu şekilde. Şöyle bir kamyon var. Kırığı çıkığı yok. Gayet uygun. Arka tarafında kepçesi var bu şekilde.
Bunun ben biraz rengi farklı diye sevmedim ama
Yani alt tarafıyla üst tarafın rengi farklı ama o bence modelle alakalı bir şey. Çünkü ikisi aynı zamanda <laughs> takılmış bir şey yani. Burası solup burası olacak değil yani. Solmayacak değil. Bu da yirmi liraya geldi bu da.
Şöyle bir ateş böceği bebeği var şöyle.
Biraz daha indirir misin?
Şu şekilde. Yani çok güzel bir bebek bence. Kaliteli şeysi filan.
Evet.
Malzemesi ve tipi. Güzel bir bebek ve bu da yirmi liraya geldi. Ondan sonra şu Nerf tabancası. Bu kesin bir Nerf tabancası. Nerf markalı. Temiz ve çok sağlam bir atış şeysi var. Güzel duruyor. Normalde muhtemelen şurada L E D, yani lazer şeysi varmış ama pili bitmiş olabilir. Tabii ki de onu ben tamir ederim. Şurada mermi yerleri var. iki yedi.
<laughs> Tamir edilecekler listemizi daha önce videolarımızı izleyenler bilir. <laughs>
Tamir, tamir edip arabamıza koyduğum araç süpürgesini unutmayalım lütfen.
Devam ediyoruz.
Bu da güzel. Bu da, bu da kaç paraya geldi? Ya yirmi ya yirmi beş olması lazım. yirmi diye hatırlıyorum.
yirmi diye hatırlıyorum, evet.
Ben de. Bir Nerf tabancası daha.
Bu gidişle ikinciel oyuncakçı vesaire rahat açılacak gibi ama.
Bu da Bladestorm'un bir markası. Bunun alt tarafında bir şey varmış. Sadece orası eksik. Çok önemli değil. Atış kısmı sağlam, iç kısmı. Bunlar da genelde bak bit pazarlarında alan arkadaşlar şeylere dikkat etsin. Fark edilmiyor. Şu iç kısmında bir tane o süngerin girdiği yer var. O kırık oluyor. Yani motoru çalışsa bile o kırık olduğu sürece atış yapmaz. O da bir çöp olur yani bir işe yaramaz. Ona dikkat etmeleri lazım bence.
Ayrıca bunların mermileri e, ayrıca satılıyor paketli olarak.
Aynen.
Yani sadece bunları alıp daha sonra mermilerini de alabilirsiniz. Normalde şu büyükler dört yüz beş yüzden aşağı değildi değil mi sıfırları?
Evet, kesinlikle.
Çok çok ucuza alınıyorlar.
Ne dört yüz beş yüz yani bu Nerf olmadığı için o fiyatlara. Nerf'ün boyuttaki tabancaları yedi yüz sekiz yüz en az.
Yani.
Fisher Price'ın, orijinal Fisher Price'ın şöyle bir oyuncağını aldık on beş liraya. Bir temizlik ihtiyacı var. Onun haricinde basit ama hani çocukların sevebileceği bir.
Kendisi kaliteli ama onun Fisher Price olduğu için.
Aynen. Çok. Hem de sal, yani malzemeler daha çocuklara uygun oluyor bunların. Şöyle bir e, bacağa silah takma aparatı aldık. Yani bu da çok güzel bir ürün bence. Ve tercih edilebilecek bir ürün. Herhangi bir deformesi yok. Sadece bir temizliğe ihtiyacı var. Birkaç temizlikten sonra şöyle gayet de güzel. Arka tarafında şöyle klipsleri takmaya yerleri bacak için diye hatırlıyorum bunu, yanlış anlamadıysam. Ya da yan içinde olabilir. Bunu araştırmamız sonucunda öğreneceğiz inşallah. Bu da elli liraya geldi bize. Ama toplu indirim yaptırdığımız için bir beş on da bundan düşmüş olsa kırk liraya gelmiş olabilir bu. kırk liraya sayabiliriz yani. Ondan sonra en güzel vurgunlardan bir tanesi <laughs> bence bu diyor diye düşünüyorum. Kılçıksız, temiz, torbasında, orijinal torbasında sıfır olduğunu düşündüğüm bir ürün. Şu şekilde.
Delta marka.
Ya, ya bir kere kullanılmıştır en kötü ya iki kere.
Çocuklar için, çocuklar için, yani çocuklar için kaç numara diyor? otuz otuz sekiz numara, şey otuz otuz üç numara arası. on on bir yaş uygun oluyor anladığım kadarıyla. Bu şekilde bir deniz ayakkabısı. Hem böyle yürüyüşünü çok engellemeyecek büyük paletler gibi değil. Ve e, markalı bir ürün. Delta marka güzeldir yani. Bunu da yirmi liraya aldık. Böyle torbasıyla birlikte. İçini açmadan aldık bunu. Çünkü markasını görünce ve dışarıdan kalitesini görünce bence olur dedik. yirmi liraya alınabilecek bir şey dedik ve aldık. Küçük çocuk çantası, sırt çantası olarak bile şu şekilde sırtında taşıyabilir yani denizde. Başka ne kaldı? Bak şöyle bir amigurumi oyuncağı aldık.
Aşağı indir biraz.
Şu şekilde. Ondan sonra bu da gayet etkili ve güzel bir şey. Yani alışveriş oldu bence. Çünkü bunlar çok pahalıya satılan ürünler. Sadece bir temizlenmeye, yıkanmaya ihtiyacı var. Güzel bir temizlikten sonra gayet de hoş bir bebek. Bir de ne kaldı? Bir de şöyle bir e, sigara paketi. Her sigara paketi, yani şu şekildeki sigara paketlerine uyumlu. İçine sokuyorsun. Sonra deri kılıflı oluyor. Hem en azından o kötü resimleri görmüyorsun. Hem de daha şekilli oluyor. Şu şekilde. İçindeki sigaralarıyla birlikte, paketiyle birlikte aldım. yirmi yirmi beş lira diye ısrar etti. on liraya aldım bunu. İçindeki sigaraları alabilirsin dedim. Onlar da almadı. Her türlü on liraya geldi bu şekilde. Bu kendim için. Olmasa da
Toplam alışveriş bu şekilde.
satışını, satışını güzel olur. Aynen. Hoşuma gitti.
Ne kadar verdik? Ortalama dört yüz diyebilir miyiz?
Hemen, hemen hesaplayayım. Yok. Bak şimdi hemen hesaplayayım sana. yirmi, otuz, elli, elli, altmış, yirmi de bu, altmış, yetmiş, seksen, yüz, yüz otuz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen, iki yüz on, iki yüz otuz, iki yüz yetmiş, üç yüz.
üç yüz mü?
Tam olarak üç yüz.
Peki.
Yani on aşağı on yukarı.
Bu haftalık da bu kadar. Eğer haftaya gidersek tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.